Çok özledim yalnız. Hiç aklımdan çıkmıyor. Bir şey soracağım. Bana dürüst ol. Bu evde mutsuz musun?
Gelin dizisi yeni bölümde şok gelişmeler. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer'in hamileliği izleyen herkesi derinden etkileyerek büyük bir mutluluk kaynağı oldu. Bu beklenmedik gelişme çiftimizin çok kısa bir süre içinde tekrar bir araya gelmelerine zemin hazırlayacak. Ancak bu birleşme için Beyza'nın yolun sonuna gelmesi gerekiyor. Beyza'nın hikayesi çok yakında son bulacak gibi görünüyor. Beyza'nın sonunu hazırlayan en önemli kanıt ise düşürdüğü bileklik olacak. Bu bileklik Yasemin'in ölümünü de aydınlatacak ve Beyza'nın karanlık geçmişi gün yüzüne çıkacak. Hançer ve Hanife'nin mutlu bir geleceğe adım atabilmesi için Beyza'nın bir şekilde ortadan kalkması şart. Üstelik Beyza'nın akıl sağlığının da bozulmaya başlaması onu ya hapse ya da akıl hastanesine götürecek gibi duruyor. Bu da demek oluyor ki Beyza'nın hikayesinin sonu pek de uzak değil. Öte yandan Mukadder'in başına gelenlerin farkında olmasına rağmen korkudan susması Beyza'nın gidişatının ardından değişecek gibi görünüyor. Mukadder, Beyza'nın kaybolmasının ardından korkusunu bir kenara bırakacak ve doğruları söylemeye başlayacak. Sizler de bu gelişmeler hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu